Selamlar PBO Gaming takipçileri. Bugün sizlerle beraber yeni bir Valorant oyununda Sage karakteriyle beraberiz. Evet, bir kişi var.
Burası.
Bir kişi var burada. Sesini aldık.
Spike'ımız düştü.
Orada bir var.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Oha be, bir anda kapattılar lan etrafımı. Hiçbir şey yapamadım. Ne geliyorsunuz öyle ya?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Dolduruyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ekonomiyi düzelteceğiz bu roundda. Ekonomiyi düzeltip sonraki round hepsini paramparça edeceğiz. Kafaya koydum. Bu sefer ekonomiyi bozmayacağım. 4000 küsur lira bırakacağım kendimde. Böylelikle bir sonraki round rahat rahat oynayabileceğim.
Savaş!
Siz nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Valla işte kanalımız her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar büyüyeceğiz?
Dolduruyorum.
Ne kadar şey yapabileceğiz? Ulan be, oradaymış. Tam Reyna vurdu neyse ki. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. <clears throat> Her videomuzda birazcık daha abonemize abone katıyoruz. Desteklemek için biliyorsunuz yapmanız gerekeni. Bir abone olursak çok sevinirim. Evet, iyi seyirler.
Dolduruyorum.
Oy.
Son oyuncu.
Yerde kal.
Eco round'u sevmiyorum ya. Eco round'u harbiden. İlk round almak çok önemli bu oyunda. O yüzden pistolü geliştirmek önemli. Hoppa.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Spectre, oha, A'da. Kesin Viper var ya yatmıştır o Spectre'nin üstüne ya.
Son 30 saniye.
Kesin kesin. Sağa bakarken soldan çıktı. Evet, şimdi şova başlayabiliriz. Bu oyun genel ağırlıklı olarak Phantom oynayacağım. Kedicikli Phantom. Vandal oynamayacağım bu oyun. Vandal oynamak istemiyorum. Açın kapıları da gidelim ya. Aç bakayım aslan. Aç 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 aç. Raşla raşla, hiç korkum yok bu oyun. Şu anda hiç korkum yok. Bir gram bile. Çünkü
Ne görecekler?
bu kim lan? Hoppa, şey attı, zehir attı. Kaçın geriye. Hadi. Oho, hadi.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Yat.
Dolduruyorum.
Yat bakalım aslan.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Hop, yat bakalım sen de. Ha. Kalkın da yerinize yatın. Ah, bu vandalı da almak vardı ama gerek yok ya. Bu oyun keyfim nereye gitmek isterse oraya gidiyorum abi. Bencil oyun dedikleri bu olsa gerek. Hadi bakayım. Ha, shift basma zaten. Tamam, ikimiz de basmadık.
Çık çık. Korkak tavuklara göre değil bu oyun. Oo, operatör.
Bariyer kuruldu. Kafadan. Dolduruyorum.
Kur kur Spike'ı kur. Heh gel.
Yes be.
Tamam, bizim adam indirdi. Nereden gelecekler? Buradan gelebilir. Buradan gelebilir. Hem Heaven'dan geldi hem şeyden geldi ya. İki taraftan da gelmesi kötü oldu.
Bir düşman kaldı.
Bak sağdaki çıkıyor, soldaki de aynı anda çıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynı anda çıkmasalar çok iyi olacak ama çıkıyorlar işte, yapacak bir şey yok. Helal be, yalana bak. Yanlışlıkla vurdu var ya.
Çekilin yolumdan.
Hadi bakalım, hamamdan gidiyoruz. İnşallah o Sage Jett burada çıkmaz karşımıza derken püh, nasıl bir ağız varmış bende be. İnşallah çıkmaz dedik. Direkt adam karşımıza çıktı.
İnşallah o Sage Jett burada çıkmaz karşımıza.
Adam gitti ki oğlum. Nerede adamlar şimdi? Reyna'dan güzel bir oynayış.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Helal, çok güzel yakaladım. Boom. Haydi bakalım devam. Bu sefer çiftle gideceğim. Nerede lan bu kamera? Selam. Kameralara çıktım lan. Ünlü oldum la ben artık. Neredesin burada mısın? Şapşik. Neredesin oğlum? Abi ya orada ne işin var? Bir anda çıktı adam ya. Aynı anda çıkmaları yok mu? Müthişler ya gerçekten. Sadece şey oynayacağım.
Birlikte.
Neydi lan? Phantom oynayacağım. Sadece Phantom. Hadi bakalım. Phantom olur. Şerif çekeceğim. Oradan çıkma.
Duvar kuruldu.
Ah be, vururum dedim de vuramadım.
Spike yerinde.
Neyse sıkıştırdım da bu oraya. <laughs>
Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam ne güzel vurdu lan. Direkt zıpladı, güm aim'i koydu. FBI open up the door. Open up. Aç kapıyı.
Dolduruyorum.
Yat.
Ne
Yerine.
Görüş kısıtlanıyor.
görecekler?
Spike'ımız düştü.
Cypher kuracağım mı be bugün?
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Kurdum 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 kurdum.
Get fucked.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
<laughs> Helal. Güzel aldık, güzel. 4-4.
Kaçışacaklar.
Kafa kafaya gidiyoruz adamlarla.
Sonra da ölecekler.
Bakalım ne olacak.
Var mı bana alan?
Açın kapıları. Hop geliyorum.
Çekilin yolumdan.
Çekilin lan adamın yanından.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan görüşü niye kısıtlıyorsun ki?
Dünyama hoş geldiniz. Dolduruyorum.
Av başladı.
Burası.
Dön dön dön.
Burası.
Oğlum orada işte adam, gösteriyorum size.
Spike'ımız düştü. Görevin daha bitmedi.
Spike'ı aldım.
Spike'ımız düştü.
Ya abi arkamda kimse yok mu benim ya? Allah için ya. Bir kişi de arkamı kollasın.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Ne oynadı be. Vallahi helal olsun.
Karşı.
Haydi bakalım. Koş reis. Solda solda.
Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü. Hazır mıyız?
Ulti
Burası. Çanta yolda. Burası. Çanta yolda. Düşman bariyer kuruldu.
Mustafa beni gruba davet etti ben.
Hamam bak.
Gruba şu anda gelemem. Oha hepsi site'da lan.
Burası.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Yat.
İyileştiriyorum.
Helal be. Çok iyi. Aç kapıyı bezirgen başı. Kur kameranı. Yat. Bizden iyisi mezarda mezarda.
Birini gördüm. Dolduruyorum.
Bariyer kuruldu. Görüş kısıtlanıyor.
Ah be ya. Reyna orada iyi gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Cypher herkesi silah attı ama kendisini almayı unuttu.
Oğlum pardon oğlum. Ben sana atmadım mı silah Cypher? Sattın mı geri?
Duvar kuruldu.
Dön dön dön. Ben kendi halimde şarjör değiştiren bir insanım. Sen beni gelip neden vuruyorsun? Bana bunun açıklamasını yap. Neden yani? Bizim Cypher Reis'in. Evet, şimdi Sage'le geri geri gideceğiz. Duvarı çekeceğiz.
Bariyer kuruldu.
Birisi gelirse eğer direkt tı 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 tı. Hadi. Hadi.
Bir düşman kaldı.
Ama yeri de belli zaten. Buraya. Son buraya. Low HP onun canı var. Abi.
Duvar kuruldu.
Gene mi yoksunuz ya? Buraya gelin ama. Tüh, gelmediler. Gelmedi.
Spike yerleştirildi.
Kurdular.
Burası. Düşman silindi.
Yat.
Bir düşman kaldı.
Rengarenk. Burası.
Yat oğlum, duvar arkası. Hiç affetmem. 4 kişi yeniyoruz abi. Hadi bakalım, inşallah bu sefer bu taktiği uygulayacağız. Deneyeceğiz. Başarılı olursak mükemmel olacak ama başarılı olamama olasılığımız da var. Ama umarım ki başarılı oluruz. Geri geri geldik. Hop koy.
Bariyer kuruldu.
Yakalanabilirmişim bu arada. Neredeler? Gene yoklar ya. Gene mi be? Abi.
Burası. Daha çok çalış.
Eyvallah güzelim. Güzeldir, merak etme sen. Bayağı iyidir. Taktiklerim. Bir iki kişi daha gelir diye bekledim ben ama gelen olmadı.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Abi City mi?
Görüş kısıtlanıyor.
Ha, timingini sikeyim senin.
Son 30 saniye.
Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
140. Adam ölümsüz çıktı Rıza baba.
Daha da kalmadı.
Abi işte Vandal olsaydı o adam ölmüştü çünkü.
Hop hop.
Kafaya girdi mermi çünkü.
Duvar Çekilin yolumdan.
Göster. Çık buradan.
Tam kafadan.
Yat.
120 Viper ayağına çarpmış. Bu kadar gir direkt gir gir. Kafaya gir.
Hay!
Bir işte orada. Sağ. Sol falan.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
5.
Low H. B'de. Şurası.
Duvar kuruldu.
Bu nasıl bir duvar lan? Güzel bir duvar aslında. Değişik bir duvar oldu. Değişik bir mimari yapısı var bu duvarın. Neredeler?
Döneceğim mi kanka artık?
Döneyim kanka hemen.
Bir düşman kaldı.
Sen hallettin zaten. At belanı.
Bela.
Bu kadar.
Nice oğlum.
Benim gelmeme gerek yok.
Senin için. Senin için.
Şu an eli ayağı titriyor bak Cypher'ın. Eli ayağı titriyor.
Bariyer kuruldu.
Kır kanka o duvarı, kır o duvarı.
Duvar kırıcı iş başında.
Burası.
Sağa baksana kanka, sağdan biri çıkacak.
Körüm körüm. Yakın olabilir bu arada. Değil değil mi yakın?
Yok yok, uzaklaştı ya.
Burası. Dolduruyorum.
Geliyor galiba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası.
Kanka buraya bak. El baba ben bakıyorum.
Yukarı bakın da ben içeri doğru gireceğim.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar kuruldu.
Spike bende, gel.
Aa long long Reyna, long long Reyna Cypher.
Burada.
Long'tan Reyna geliyor, onu vur.
Burası.
Abi lan manyak. Helal. Döndüm be.
Ölüyordum.
Kanka bu ne, gözü kırmadın mı? Kaldırsana beni, kaldır pik.
Görevin daha bitmedi.
Pikle pikle.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Sen ayıpsın kanka ya.
Bakalım herkes nerede?
Ben seni tekrar öldürtür müyüm ya? Seni doğdurmuşum o kadar. O zaman ben bir rushlıyorum. Son. Şimdi Raze'de nasıl rushlanır? Hemen. Duvara atarsın.
Beyler oyunu verelim mi? Bizim
Oo, buradalar. <laughs> A'dalar, A'da.
vermemize gerek kalmadı gibi.
Yo, bilerek rushladım ben ya.
Diyorsun.
Vallahi billahi. Oğlum dedim ya el başında rushlayayım mı diye. Son el diye rushlıyorum dedim. Adamlar saf gibi oynuyor oğlum. Böyle bir şey yok.
Ayakta kalan son oyun.
Güzel. Kazanan alır. <laughs> Buradan verirsek yani bu paylaşırım.
Kazanan alır mı?
Aynen. Diyor ki kazanan alın diyor.
Kanka bırak girsinler. Longa sokma yeter bak. Ben burada oturdum kanka. Gelen indireceğim.
Huh. A denemezler. %90 B gelecek onlar da.
Olsun kanka, sen at duvarını geri çık. Direkt.
Tamam tamam.
İleri.
Hiç bakmayacağım kanka zaten. Bekleyeceğim, yatacağım buraya.
Duvar kuruldu.
Tamam var ya.
Destek lazım. Acil destek. Rushladılar.
Operatör aldılar ona göre.
Ayakta kalan son oyun.
Hah. Ulan Egoş.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Oy! Burada mı?
Tek
Ah be!
Aga be.
Yo, bilerek rushladım ben ya.
Diyorsun.
Vallahi billahi. Oğlum dedim ya el başında rushlayayım mı diye. Son el diye rushlıyorum dedim.
Saldıranlar kazandı.
Ulan be. Harbiden ha, niye kaldırmadın ki? Çok iyiydi ya. Olsun arkadaşlar, demek ki neymiş? Büyük konuşmayacaksınız. Adamları böyle alçak görmeyeceksiniz. Görürseniz anda böyle <laughs> kaybedersiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.